Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 100 gram margarinimizi yoğurma kabına alalım. Üzerine bir tane yumurta, 2 parmak kadar sıvı yağ ekliyoruz. 1 çay bardağı nişasta, ortalama yarım su bardağı kadar da toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tatlı kaşığının ucuyla zerdeçalımızı koyalım. Güzel bir renk verecek. Yarım paket kabartma tozunu ilave edelim ve güzelce yoğurmaya başlayalım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Toplamda 3 su bardağı un kullandım ben. Dediğim gibi unu elinize yapışmayacak bir kıvamda olacak hamurumuz. Unumuzu yavaş yavaş eklersek daha sağlıklı olur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu hamurumuz. Tırtıl kalıbımızla hamurumuza şekiller veriyoruz. Bu hamurdan istediğiniz şekilde kurabiye yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bir sürü kurabiye çıkardım. Daha sonra böyle bir şekil verdim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi değişik değişik şekillerde kurabiyelerimi hazırlıyorum. O kadar lezzetli oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın çatal yardımıyla gördüğünüz gibi çok da güzel görseliyle.
Evet, kurabiyelerimizi hazırladık. Ortalama önceden ısıttığımız 150 derece fırına koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra 160 dereceye çıkarıyoruz ve pişiriyoruz. Bakın kurabiyelerim oldu. Çok güzel oldu. Şimdi çikolatayla süsleyeceğim. Benmari usulü erittiğim çikolatamı cevizle ve Hindistan ceviziyle süslüyorum. Sade de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da pratik oldu arkadaşlar. Bir sürü kurabiye elde etmiş olduk. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.